Ana gündemde tabii ki Tahıl Koridoru Anlaşması vardı.
Hı hı.
Sizce önümüzdeki süreçte nasıl bir yol izlenecek bu konuda? Peki Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişini kolaylaştırabilir mi bu süreç?
Onun üstünde hiçbir olumlu etkisi olacağını düşünmüyorum. Çünkü Türkiye artık Avrupa Birliği'ne giriş için gerekli olan Kopenhag kriterlerini yerine getirmenin çok uzağında. Tevfik tabii Göksu yerel yönetimden geldiği için bir adım önde gibi gözüküyor.
AK Parti Ankara'da şanslı olabilir mi? Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi, siyaset bilimci, doçent doktor Berk Esen. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sağ olun. Sizle birlikte gündemi değerlendireceğiz. İlk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'le görüşmesiyle başlayalım dilerseniz. Ana gündemde tabii ki Tahıl Koridoru Anlaşması vardı.
Hı hı.
Sizce önümüzdeki süreçte nasıl bir yol izlenecek bu konuda?
Yani aslında savaşın başından beri Cumhurbaşkanı Erdoğan Batı ile Rusya arasında çok dengeli bir siyaset yürütüyor ve bunun karşılığında da Türkiye aslında bu savaştan epey kazançlı çıktı. Yani bir taraftan Ukrayna'ya çeşitli askeri yardımlar yaparak Ukrayna'nın savaşı sürdürmesine yardımcı oluyor Türkiye ama öte yandan işte Putin'le çeşitli anlaşmalar yaparak özellikle de tabii tahıl anlaşması bir şekilde hem Batı ülkeleriyle Rusya arasında bir köprü görevi üstleniyor. Hem de tabii bu anlaşma hep Türkiye üstünden yapıldığı için Türkiye iktisadi anlamda da bazı kazançlara sahip oluyor. Ben önümüzdeki dönemde bu anlaşmanın yeniden gündeme geleceğini ve aslında Türkiye'nin bu anlaşmanın yürürlüğe girmesi için önemli bir baskı yapacağını da tahmin ediyorum. Ama tabii savaş Putin açısından çok olumlu bir şekilde seyretmediği için en azından ben bir süre Putin'in bu anlaşmayı yapmaya biraz daha direneceğini ve hem tabii Afrika ülkelerini tabii çok etkiliyor bu anlaşmanın yapılmaması ama hem de Batı ülkelerinde enflasyonu arttırdığı için en azından bir süre bu anlaşma tekrardan yürürlüğe girmeyebilir.
Bir de Türkiye İsveç'in NATO'ya katılmasına izin vermişti. Bu da çok tartışılan bir gündem konusu oldu bizler için. Ve şu an İsveç'e baktığımız zaman hala Kur'an-ı Kerim'in yakıldığını görüyoruz. Peki sizce burada İsveç'le olan ilişkimiz ve NATO ile olan ilişkimiz nasıl ilerleyecek?
Yani İsveç'in NATO'ya girmesini şu ana kadar onaylamayan iki tane ülke var. Bir tanesi Macaristan, diğeri de Türkiye. Aslında iki ülkenin de birbiriyle yakın ilişkilere sahip olduğunu ve bu konuyu çok başarılı bir şekilde bir pazarlık unsuru haline getirdiklerini biliyoruz. Ama seçimlerden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan biraz daha ekonomik tabloyu toparlamak için Batı ile daha yakın ilişkiler gütmeye başladı ve bu politika kapsamında İsveç'in NATO'ya girmesine onay verdi. Fakat tabii bu onay sürecinin henüz tamamlanmadığının altını çizmem gerekiyor. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bunu onaylaması gerekiyor. O süreçte büyük ihtimalle önümüzdeki sonbaharda olacağı için İsveç'te yaşanabilecek işte Kur'an-ı Kerim'i yakma eylemleri gibi ya da başka bazı gelişmeler bu süreci baltalayabilir ve uzatabilir. Ama Macaristan da şu ana kadar İsveç'in NATO'ya girişini onaylamadığı için aslında Türkiye'nin eli hala güçlü ve ben bu sürecin biraz daha uzayabileceğini düşünüyorum. O esnada büyük ihtimalle Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri ile özellikle de Biden yönetimiyle arasındaki buzları eritmenin bir yolu olarak bunu kullanacak. Ekim ayında Birleşmiş Milletler toplantısına katılmak için New York'a gittiğinde tahminen Biden'la görüşme vesilesi haline getirmek isteyecek. Eğer böyle bir görüşme olmazsa Türkiye'de de bu süreç daha uzayabilir.
Peki Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişini kolaylaştırabilir mi bu süreç?
Onun üstünde hiçbir olumlu etkisi olacağını düşünmüyorum. Çünkü Türkiye artık Avrupa Birliği'ne giriş için gerekli olan Kopenhag kriterlerini yerine getirmenin çok uzağında. Türkiye siyasetinde yaşanan otoriterleşme nedeniyle artık Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girme ihtimalinin ben şu noktada olmadığını düşünüyorum. Yani en azından önümüzdeki 15-20 senelik bir dönem açısından bu ciddiye alınabilecek bir öneri değil. Ama Türkiye ile Avrupa Birliği arasında ilişkilerin daha olumlu bir şekilde seyretmesi en azından vize serbestliği konusunda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına bir kolaylık getirilmesini sağlayabilir. Ama o da Türkiye'nin uzun süredir göçmenler konusunda takip ettiği açık kapı politikası nedeniyle Avrupa Birliği tarafından ben kolay kolay kabul edebilecek bir politik olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi yerel seçimlere de gitgide yaklaşıyoruz. Çok da uzun bir zaman kalmadı. Ama onun öncesinde, yerel seçimler öncesinde de CHP'de değişim istekleri son dönemlerde çok sayıda duymaya, görmeye başladık. Peki burada CHP nasıl bir yol izleyecek? Kılıçdaroğlu'nun planı ne olacak sizce?
Yani tabii Cumhuriyet Halk Partisi geçtiğimiz seçimlerden çok ağır bir yara alarak çıktı. Sadece Cumhurbaşkanlığı seçimini kaybetmekte kalmadı. Aynı zamanda parlamentoda da aslında çok başarısız bir sonuç aldı. Ve bu başarısız sonucun arkasında aslında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin takip ettiği yanlış ittifak politikasının da olduğunu görüyoruz. Çünkü aslında Cumhuriyet Halk Partisi geçen seçime nazaran oyunu bir parça arttırmasına karşın milletvekili sayısının sanırım yaklaşık 23 milletvekili daha düşük çıkardı. İşte o da 4 küçük partiye verilen vekillikler nedeniyle.
Evet.
Dolayısıyla parti içinde genel merkeze karşı bir tepki ortaya çıkmış durumda ve bu parti içinde değişim çağrılarının daha yüksek sesle ortaya konması sonucunu doğurdu. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ama yavaş yavaş onunla beraber hareket etti ya da en azından onunla görüştüğü görülen işte Özgür Özel, Bülent Tezcan gibi uzun süre Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte CHP'de üst düzeyde görev yapmış siyasetçiler var. Şimdi dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki sonbaharda belki de çoklu adayın yarıştığı çekişmeli bir kurultaya sahne olacak. Ama tabii bu kurultay yerel seçimlerden birkaç ay önce geleceği için Cumhuriyet Halk Partisi açısından yerel seçimlerde başarı kazanma konusunda ciddi riskler belirmiş durumda. Çünkü genel merkezde onu desteklemeyenler artık iki farklı kanadı oluşturuyor ve bu iki farklı kanat büyük ihtimalle yerel seçimlerde de farklı adayların, farklı belediye başkanı adaylarının öne çıkmasını isteyecek. Dolayısıyla belediye başkanı adaylarının açıklanması takvimi epey uzayacak ve açıklandığında da bir kanadın adayı olacağı için bu isimler diğer kanadın desteklemeyeceğini görebiliriz. Şimdi dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle sıkıntılı bir süreç var. Benim gördüğüm kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu delegelerden aldığı desteğe güvenerek, ki o delegeler de zaten son derece kapalı ve genel merkezin kontrol ettiği kongre süreçleri nezdinde belirlendiği için kurultayı kaybetmeyeceğini hesap ediyor ve dolayısıyla koltuğunu en azından yerel seçimlere kadar korumaya çalışacak. Yerel seçimlerde alınacak olası bir başarı sonrasında belki de önümüzdeki dönemde yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmaya çalışacak ya da kendisi aday olmazsa da başka birini aday olarak gösterecek. Eğer çok ağır bir yenilgi alınırsa belki o noktada yine kendi işaret edeceği daha genç bir isme parti bırakmaya çalışacak.
Hı hı.
Ama tabii burada Cumhuriyet Halk Partisi açısından şöyle bir sıkıntı var. Geçtiğimiz seçimlerde kurulan Millet İttifakı seçimlerden hemen sonra dağıldı.
Evet.
Hem aday belirleme sürecinde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti arasında yaşanan kavgalar, sonrasında kampanya esnasında yaşanan sıkıntılar, işte Kılıçdaroğlu'nun yaptığı, Ümit Özdağ'la imzaladığı gizli protokol, Millet İttifakı üyesi 4 küçük partinin kampanyaya çok da aktif bir şekilde katılamaması gibi nedenlerden ötürü Millet İttifakı üyesi partiler arasında artık güven ilişkisi tamamen kopmuş durumda.
Evet.
Şimdi bu partilerin hiçbirisinde genel başkan değişmeyeceği için sadece CHP'de belki bir lider değişikliği görebiliriz. Liderlerin aynen devam ettiği bir tabloda yerel seçimlerde tekrardan bir muhalefet ittifakının kurulması giderek güçleşiyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti tabii ki tekrardan görüşmelere başlayacaktır herhalde sonbahar döneminde. Ama bu sürecin 2018 ve 2019 seçimlerinde olduğu kadar daha yani etkin ve başarılı bir şekilde yürütülebileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla ittifakın kurulamaması riski var ya da kurulduğunda da başarısız bir ittifak modelinin yine ortaya çıkma riski var. Bu da muhalefet partilerine yerel seçimleri kazanma konusunda yani onların ellerini kollarını biraz bağlıyor.
Şu an Cumhuriyet Halk Partili adaylar, yani Millet İttifakı'nın desteklediği Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları 11 büyükşehiri yönetiyor.
Hı hı.
Bu büyük şehirlerden en azından birkaçını Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki yerel seçimlerde kaybedebilir. Böyle bir risk var. Özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan değişmezse. Dolayısıyla çok sıkıntılı CHP açısından ve muhalefet açısından çok sıkıntılı birkaç aya giriyoruz.
Hı hı. Peki mesela İstanbul'a baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu sizce nasıl bir oy alabilir bu süreçte? Çünkü son zamanlarda kendisine de yönelik eleştiriler oldu. Kazanma şansı yüksek mi? Tabii burada AK Parti'nin belirleyeceği isim de çok önemli.
Yani tabii şu ana kadar gördüğüm kadarıyla iktidarın baskısına, işte geçtiğimiz senelerde pandeminin yarattığı kötü koşullara rağmen Ekrem İmamoğlu İstanbul'da başarılı bir sınav verdi.
Hı hı.
İşte hem altyapı yatırımlarına önem vermesi, işte metro inşaatlarına devam ettirmesi, açtığı kütüphaneler, kreşler, kadın istihdamına verdiği önem ve genel olarak yatırımları, kamu yatırımlarını şehirde arttırmaya çalışması Ekrem İmamoğlu adına bence önemli artılar ve sosyal yardımlar da AKP dönemine kıyasla daha arttığı için, özellikle de pandemi döneminde daha seviyesi arttığı için ben Ekrem İmamoğlu'nun seçimlerde şansını hala yüksek görenlerdenim.
Evet. Hı hı.
Ama tabii Ekrem İmamoğlu'nun bile kazanmakta zorlanacağı bir yerel seçim sürecine girdiğimizi düşünüyorum. Bunun tabii ki en önemli nedeni Millet İttifakı'nın dağılma riski. Yani geçen seçimde Ekrem İmamoğlu'nun seçimleri kazanmasının belki de seçimleri kazanmasını sağlayan en temel faktör kendisinin sadece CHP'nin adayı olmayıp hem İYİ Parti tarafından desteklenmesi hem de HDP aday çıkarmadığı için HDP tarafından örtük bir şekilde desteklenmesiydi.
Hı hı.
Şimdi HDP ya da İYİ Parti'nin ayrı aday çıkardığı bir noktada Ekrem İmamoğlu AKP karşısında seçimi kazanmakta çok zorlanacaktır. Çünkü AKP hem 2023 seçimlerini kazanmanın getirdiği moralle yerel seçimlere girecek hem de AKP ile MHP en azından İstanbul'da belli ki ortak bir aday çıkaracaklar. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu eğer aday olursa seçimi kazanmak için mutlaka ve mutlaka, yani ülke genelinde bir ittifak kurulsun ya da kurulmasın, en azından İstanbul ölçeğinde hem işte HDP ya da Yeşil Sol Parti hem de İYİ Parti'nin desteğini almak zorunda. Ve tabii sonrasında da çok aktif, yine çarşı pazar dolaşarak, sokağa çıkarak yürüttüğü bir kampanyayla ancak bunu sağlayabilir. Ama tabii Ekrem İmamoğlu açısından diğer bir risk siyasi yasak davası. Biz biliyoruz ki işte geçen Aralık ayında Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir siyasi yasak kararı çıkmıştı. Ama şimdi bu karar istinaf sürecinde, sonra da Yargıtay tarafından onaylanacak ya da reddedilecek. Şimdi bu süreç seçimlere kadar hızlanarak tamamlanabilir mi? Yoksa seçim sonrasında mı bırakılır bilmiyorum. Ama en azından Ekrem İmamoğlu'nun aynı Cumhurbaşkanlığı aday tartışmalarında konuştuğumuz üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğunda da seçime girememe riski var. Dolayısıyla İmamoğlu açısından çok zor, kritik bir döneme giriyoruz. İstanbul'da muhalefet seçimi kazanacaksa en ideal aday Ekrem İmamoğlu ama önünde ciddi engeller var.
Hı hı. Peki AK Parti'nin aday olarak geçen isimleri de var. Tevfik Göksu, Süleyman Soylu, Murat Kurum ve Şadi Yazıcı'nın da ismi geçiyor.
Evet.
Sizce bu isimler nasıl? Nasıl yorumluyorsunuz?
Yani şöyle, AKP'de bu kadar fazla sayıda ve güçlü, en azından kamuoyunun tanıdığı aday adayının ortaya çıkması AKP'nin İstanbul'u kazanabileceğini düşünmesinden kaynaklanıyor. Yani dolayısıyla iktidarın bu konuda ne kadar moralli olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama öte yandan bu tarz partilerde, yani lider odaklı partilerde çok fazla sayıda aday adayının çıkması aday belirlendikten sonra bir bölünmeye de işaret edebileceği için aslında kendi içinde riskleri de barındırıyor.
Hı hı.
Ben bu sayılan adaylar içinde hiçbirisinin Ekrem İmamoğlu birebir de şansının yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ama söylediğim riskler nedeniyle Ekrem İmamoğlu'nun eli biraz zayıflamış durumda. Tevfik tabii Göksu yerel yönetimden geldiği için bir adım önde gibi gözüküyor. Ama aslında kendi ilçe belediyesini çok da başarıyla yönetebilen biri değil ve daha çok AKP'nin kalesi olarak görülen bir ilçeyi uzun süredir yönettiği için aslında söylemi İstanbul'un geri kalanına, özellikle de belki daha ortada yer alan, illa koyu AKP seçmeni olmayan seçmenlere ulaşmakta işini zorlaştıracaktır.
Hı hı.
Ama tabii AKP'nin daha teknokratik, daha silik, kamuoyunun daha az tanıdığı bir eski bakanı aday göstermesi durumunda da bu sefer tanınırlılık sorunu çekebilir. Biraz Binali Yıldırım'ın düştüğü sıkıntıya düşebilir. Tabii Binali Yıldırım tanınan bir adaydı ama daha düşük profilli olduğu düşünülüyordu ve İstanbullular açısından çok desteklenen bir tercih de olmadı.
Hı hı.
Süleyman Soylu tabii yüksek profilli bir aday ama o da seçmeni kutuplaştırıcı bir aday olduğu için Süleyman Soylu'nun aday olduğu bir ortamda muhalif seçmenler CHP'ye kızsalar bile gidip yine Ekrem İmamoğlu'na oy verebilirler. Dolayısıyla şu an konuşulan adaylar içinde ben çok güçlü bir adayı görmedim henüz ve AKP bu isimlerden hangisiyle giderse gitsin belli riskler taşıdığını da söylemem gerekiyor.
Hı hı. Peki Ekrem İmamoğlu haricinde CHP'de başka kim aday olabilir İstanbul için?
Şimdi tabii Ekrem İmamoğlu İstanbul siyasetini o kadar başarılı bir şekilde domine etti ki 2019'dan beri kolay kolay onun dışında bir aday akla gelmiyor. Zaten ondan önce aday olan isimler de seçimleri kaybettiler.
Hı hı.
Hatta Kemal Kılıçdaroğlu 2009 yerel seçiminde İstanbul'da seçimi kaybetmesine karşın burada CHP'nin oylarını arttırdığı için onun başarı hanesine bu seçim yazılmıştı ve sonrasında CHP Genel Başkanlığı'na yürüdü bir sene sonra.
Hı hı.
Mustafa Sarıgül'ün tabii adı geçiyor.
Evet.
2014'te CHP'nin aday gösterdiği bir isim. Özellikle son dönemde Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiği çok güçlü destek sonrası biraz şu CHP içindeki bölünmeleri fırsata çevirmişe benziyor. Ama Mustafa Sarıgül eski bir isim. Seçmenler nezdinde çok sevilen bir isim de değil ve tabii unutmamamız gerekiyor ki kendisi 2019 yerel seçimlerinde Şişli'de CHP'nin karşısında bağımsız aday olarak çıkmış ve ağır bir yenilgi almıştı ki Şişli'de de yine Sarıgül hakkında çok ciddi iddiaların geçtiğimiz seneler içinde basına düştüğünü de dikkate alırsak ben onu iyi bir aday olarak görmüyorum.
Hı hı.
Ama onlar dışında da şu an en azından kulislerde konuşulan pek bir aday da yok. CHP açısından İmamoğlu dışında bir aday belirlemek zor olacaktır. Aklıma belki bir sürpriz isim olarak özellikle de İmamoğlu'nun bu süreçte belirleyici olması durumunda Beylikdüzü Belediye Başkanı geliyor.
Hı
Kendisinin Ekrem İmamoğlu uzun süredir beraber çalıştığını ve Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan ayrıldıktan sonra onu aday gösterdiğini düşünürsek, yani Beylikdüzü Belediye Başkanı belki bir alternatif isim olabilir.
hı. Peki Ankara'ya baktığımız zaman Ankara'da da Mansur Yavaş'ın ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. AK Parti Ankara'da şanslı olabilir mi?
İstanbul'a nazaran tabii AK Parti'nin Ankara'da şansı daha az. Çünkü İstanbul'da belediyeyi kazanmak için muhalefetin aynı anda hem İYİ Partili hem de HDP'li ya da işte Yeşil Sol Partili seçmenlerin desteğini alması gerekiyor. Ankara'da seçmen profili İstanbul'a göre biraz daha farklı. Yani orada aslında siz merkez sol, seküler seçmenlerin yanına bir miktar milliyetçi seçmenlerin desteğini aldığınız zaman seçimi kazanıyorsunuz ve aslında Mansur Yavaş da profil itibariyle hani çok ılımlı söyleme sahip olan, hizmetleri anlamında çok kamucu bir yönü olan ama aynı zamanda MHP'de daha önce siyaset yapmış bir isim olarak tam da bu seçmen profiline uygun bir isimdi ve zaten belediye başkanı olarak da gördüğüm kadarıyla seviliyor. Tabii bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışmalarında o da biraz yıprandı ve seçimler kaybedildiği için o kayıp bir noktaya kadar onun da hanesine yazıldı ve CHP ile İYİ Parti arasında mesafe açıldıkça Mansur Yavaş'ın da işi zorlaşıyor ama en azından bu ideal profile sahip olduğu için ben Mansur Yavaş'ın hala bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
AKP açısından onun karşısına aday bulmak biraz zor bir iş olacak. Kulislerde ben Turgut Altınok'un adının geçtiğini görüyorum. Keçiören Belediye Başkanı.
Hı hı.
Sanırım ortaya çıkabilecek isimler içinde en seçim kazanma anlamında şanslı olan isim de o. Çünkü o da işte MHP Büyük Birlik Partisi geçmişinden geldiği için en azından milliyetçi seçmenlerin desteğini almada Mansur Yavaş'a rakip olabilecek bir isim. Zaten AKP'nin güçlü örgütü de onun arkasında yer alacağı için aday olması durumunda sanırım Mansur Yavaş'ı en zorlayacak isim o olacaktır.
Hı hı.
Onun dışında bazı eski bakanların adının geçtiğini duyuyorum. Süleyman Soylu ilginç bir şekilde Ankara'da da yani onun adı geçiyor.
Adı geçiyor, evet.
Ama biraz önce İstanbul için söylediğim noktanın çok benzerini Ankara için de söyleyebilirim. Ankara'da bir Melih Gökçek faktörü var.
Hı hı.
Tayyip Erdoğan'ın baskısıyla görevden istifa eden ve 2017 yılı olması lazım. Görevden, yani belediye başkanlığından ayrılan Melih Gökçek, Turgut Altınok'u çok sevmediği, desteklemediği için büyük bir ihtimalle onun aday gösterilmesi durumunda AKP içinde bir bölünme yaşanabilir. Dolayısıyla biraz bu tarz faktörler öne çıkacaktır. Ama son kertede ben Mansur Yavaş'ı bir adım daha önde görüyorum.
Hı hı. Şimdi Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerine baktığımız zaman CHP'nin izlediği politikayı analiz ettiğimizde aslında çok da doğru bir politikayla gelmedi aslında seçmenlerine. AK Parti, Millet İttifakı, Cumhur İttifakı ikisini de kıyasladığımızda politikalarında bir takım doğrular da vardı, yanlışlar da vardı. Peki yerel seçimlerde sizce iki ittifak nasıl bir program yapacak kendisine ve nasıl başarılı olabilirler? İki ittifak açısından da değerlendirebiliriz.
Aslında geçtiğimiz seçimlerde Cumhur İttifakı beklenenin de ötesinde sandıkta başarı kazanan bir ittifak mimarisi oluşturdu.
Hı hı.
Ve bunu parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde iki farklı stratejiyi güderek yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kendisinin daha sağında yer alabilecek bir adayın ortaya çıkmasının önünü kesti.
Evet.
Özellikle de işte Fatih Erbakan'ın imza toplayarak bağımsız aday olmasını engelleyerek bunu başardı. Ama öte yandan Cumhur İttifakı'nın parçası olan, yani Cumhur İttifakı'nın mümkün olduğunca daha geniş tabanlı bir ittifak olarak kurguladı. Fakat bu partilerin AKP ile ortak bir liste yapmaktansa ayrı ayrı parlamento seçimlerine girmesini sağladı. Yani dolayısıyla adeta ağı çok geniş attı. Ve bu sayede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı beğenen ama AKP'nin politikalarından muzdarip, AKP'de yolsuzlukların arttığını düşünen ya da AKP kadrolarını artık çok benimsemeyen eski AKP'li seçmenlerin yine tercihlerinin Cumhur İttifakı'nda yer almasını sağladı.
Hı hı.
İşte daha milliyetçi kökenli olan AKP seçmenlerine eğer partilerine bir ders vermek istiyorlarsa MHP'ye oy verme seçeneğini ortaya koydu. Çünkü MHP ayrı olarak girdi.
Hı hı.
Eğer daha muhafazakar, mütedeyyin bir yerden geliyorlarsa Yeniden Refah Partisi, belki Büyük Birlik Partisi gibi alternatif seçenekleri ortaya koydu. Ve bu sayede Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyu yaklaşık %44'ten 35'e düşerken, yani 8-9 puanlık bir %42'ler seviyesinden %35'e düşerken, yani 7-8 puanlık bir düşüş. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oyu evet ilk turda biraz düştü ama ikinci turda yine önceki seçimlerde aldığı gibi %52 oy oranına ulaşabildi. Millet İttifakı ise tam tersi başarısız bir ittifak mimarisiyle çıktı. Birbirinden çok farklı ideolojik programlara sahip olan ve birbiriyle de uyuşmayan partilerin ortak bir listeyle girmesini sağladı.
Hı hı.
Evet, İYİ Parti kendisini birçok yerde o listenin dışında tuttu ama Cumhuriyet Halk Partisi 4 küçük sağ partiyle girdi. Ve bu hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kötü bir etki yarattı hem de parlamento seçimlerinde. Şimdi benim tahminim yerel seçimlerde şu an bu ittifaklar tam tersi stratejiyi yürütmeyi planlıyorlar. Ve benim korkum bunun muhalefet açısından çok olumsuz sonuçları olabilir. Bundan şunu kastediyorum. Cumhur İttifakı parlamento seçimlerinde farklı partilere ayrı aday çıkarma imkanı tanırken bu sefer belediye başkanlığı seçimlerinde ortak adayın etrafında toplanabilirler. Yani özellikle AKP ve MHP 2019'da olduğu gibi birçok büyük şehirde ortak adayı destekleyecektir. Burada benim merakla takip ettiğim parti Yeniden Refah Partisi.
Hı.
Çünkü Yeniden Refah Partisi AKP tabanından oy devşirebilen, özellikle de son dönemde giderek kötüleşen ekonomik tablodan muzdarip olan mütedeyyin AKP'lilerin oyuna gözünü dikmiş bir parti. Bu partinin yerel seçimlerde her yerde ayrı aday çıkarması durumunda AKP'nin işi de biraz zorlaşır.
Hı hı.
Dolayısıyla bence temel müzakere Cumhur İttifakı içinde biraz orada olacaktır.
Hı hı.
Benim tahminim işte Güneydoğu'da 2-3 Hüdaparlı'yı AKP listelerinden veya ortak aday olarak görebiliriz. Onun dışında tahminen MHP'ye birkaç büyük şehir bırakılacak. Bazı Anadolu illeri bırakılacak. Onun dışında kalan yerlerde AKP desteklenecek. Şimdi Millet İttifakı açısındansa çok büyük bir risk var. Çünkü zaten seçim kampanyasına çok büyük katkı sunmayan 4 küçük sağ partinin bu yerel seçimlerde de fazla bir ağırlığı olacağını düşünmüyorum ve tahminen ayrı adaylarla girecekler. Ama asıl sıkıntı Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti arasında.
Evet.
Çünkü İYİ Parti geçtiğimiz seçimlerden sonra ağır bir darbe aldığını düşünüyor ve burada sorumluluğu CHP Genel Merkezi'ne veriyor. Ve dolayısıyla ittifaka girmemeyi ya da girerse de CHP ile olan pazarlığı daha yukarı bir seviyeden açmayı, yani daha çok belediye istemeyi düşünüyor. Ama da Cumhuriyet Halk Partisi açısından da şöyle bir açmaz var. İYİ Parti'ye bırakılabilecek şehirlerin hiçbirisinde İYİ Parti'nin oyu CHP'nin önünde değil.
Hı hı.
Buna şu an CHP'li belediye başkanlarının yönettiği 11 büyük şehirde giriyor. Geçen 2019 yerel seçimlerinde İYİ Parti'ye bırakılan Denizli, Uşak, Balıkesir gibi şehirlerde giriyor. Bunların hepsinde CHP İYİ Parti'nin önünde çıktı.
Dolayısıyla İYİ Parti'nin eli o pazarlıkta biraz zayıf. Bu da eğer genel başkan olarak Kemal Kılıçdaroğlu devam ederse CHP ile birlikte kaybedeceğine tek başına kaybedip en azından partinin müstakil kimliğini ayakta tutma görüşünü İYİ Parti de güçlendirebilir. Son kertede tahminen yine bir ittifak yapılacaktır ama bu ittifak çok etkin işleyen, doğru adaylarla örülen bir ittifak olmayabilir. Dolayısıyla yerel seçimler muhalefet açısından ciddi riskler barındırıyor.
Evet. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Tüm konu başlıklarına değindik sizinle.
Yani benim gördüğüm kadarıyla Türkiye siyasetinde son dönemde işte yaşanan bu otoriterleşme dediğiniz sadece iktidar partisi değil, muhalefet partilerinde de ciddi anlamda hiyerarşik bir örgütlenme süreci yaşanıyor.
Hı hı.
Ve bunun sonucunda bu partilerin kadroları seçmenlerden büyük oranda ayrışmış durumdalar. Yani muhalif seçmenler kendi oy verdikleri, destekledikleri partilerin takip ettiği politikaları etkileme imkanına sahip değil. İşte bunu kurultay süreçlerinde görüyoruz.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bu muhalefet partilerinin genel merkezleri de kendi örgütleri nezdinde ciddi anlamda güç toplamış durumdalar. Dolayısıyla nasıl seçmenler örgütleri etkileyemiyorsa örgütler de genel merkezlere ulaşamıyor. Ve dolayısıyla böyle bir tepede hiyerarşik bir yapılanma var. Bu muhalefet partilerinin seçim kazanma ve kendi seçmenlerini temsil edebilme kapasitelerini çok düşürüyor. Böylesine bir tablo devam ederse Türkiye siyaseti açısından çok kötü sonuçlar doğuracaktır. Biz belki de seçmenlerin ne iktidardan memnun olduğu ne de muhalefetten memnun olduğu, artık siyasetten yaka silktiği anti siyasi bir ya da antipolitik bir çizgiye geldiğini, yani apolitik değil antipolitik bir çizgiye savrulduğunu göreceğiz. O da tabii çok kötü sonuçlara bizi ulaştırabilir.
Evet, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.